Galatasaray'ın transfer ettiği en kötü 11 futbolcu. Selam dostlar, ne haber? Bilindiği üzere Galatasaray'ımızın şanlı formasını sayısız efsane futbolcu gururla taşıdı. Hacı'den Metin Oktay'a, Taffarel'den Muslera'ya, Wesley Sneijder'den Didier Drogba'ya birçok dünya yıldızı Galatasaray'a kupalar kazandırıp taraftarların sevgilisi olmayı başardı. Ancak biliyorsunuz ki madalyonun bir de öteki yüzü var. Bırakın Galatasaraylıları tatmin etmeyi, onları çıldırtmadıkları tek bir gün dahi olmayan oyuncular da sarı kırmızılı formayı giyerek tarihin bir parçası oldular. İşte Galatasaraylı taraftarları çıldırtan 11 transfer. Kalede birçok aday var. Leo Franco, Fatih Öztürk, Robinson Zapata ve daha niceleri. Ancak sanırım bunların içinde Galatasaray'ı en çok hayal kırıklığına uğratan kaleci Robinson Zapata olmuştur. Kalede güven vermek şöyle dursun, taraftarların yüreklerini ağızlarına getirmediği tek bir dakika olmayan Zapata kaleyi kimseye kaptırmıyor. Defansın saha için belirlediğimiz isim büyük ihtimalle bu listedeki en kötü transfer. Evet bildiniz, Tarık Çamdal. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek olmayan bu transferimizde ne yazık ki tarihin tozlu sayfalarında en kötü transferlerden biri olarak yerini aldı. Tarık Çamdal ne yazık ki yabancı sınırı garabetinin ülkemizde gördüğümüz en kötü yansımalarından biri oldu. Sırf sarı kırmızılı formayı giyiyor diye milli de olan Tarık neredeyse Ebue'nin aldığı kadar maaş alıyordu. Bilginize. Stoper bölgesinin ilk sırası için geçmişte çok iyi olup Barcelona gibi bir devin takım kaptanlığını dahi yapsa da beklentileri boşa çıkarması nedeniyle Frank de Boer yer alıyor. Onun yanına da Ali Turan'ı koyduk. Çoğunuzun artık adını bile hatırlamadığı bu oyuncu için bir dönem Galatasaray'ımızın yanı sıra Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta devreye girmişti. Yine yabancı sınırı yüzünden elbette. Sol bekte kim var peki? Lionel Carole. Defans bölgesinde yer almasına rağmen defansif özellikleri yerlerde olan bu oyuncumuz da bizi transfer ettiğimize pişman eden oyuncular arasında yer aldı. Orta sahayı üçlü olarak kuruyorum. Neden mi? Çünkü neden olmasın? Orta alanın merkezine ilk olarak Mustafa Sarp'ı koyuyoruz. 2011 yılında yokları oynayan Galatasaray'ın merkezinde o vardı zira. Kadroya Misimovic'i de eklemesek ayıp ederdik. Takıma transfer olup neredeyse doğru düzgün maça çıkmayan, Hacı'nın sakız çiğniyor diye kadro dışı bıraktığı Boşnak oyuncu da en kötü transferlerin yer aldığı 11'e girmeyi bildi. Ve tabii ki Barış Özbek. Türkiye'de uygulanan iyi oyuncu peşinde koşma, mecburen kötü de olsa Türk oynatacaksın kuralı nedeniyle parçalı formayı giyen gurbetçi futbolcu Galatasaray tarihinin en kötü transferlerinden biri.
Geldik kanat bölgesine. Sağ kanatta Marcelo Carrusca yer alıyor. Geleceğin Maradona'sı diye transfer edilen Arjantinli futbolcu o kadar etkisiz bir performans sergiledi ki Galatasaray tribünleri Arjantin'den de kazma futbolcuların çıktığını onunla anlamış oldu. Sol kanat Marek Heinz. Büyük ihtimalle 25 yaşın altındaki çoğu Galatasaraylı onu hatırlamıyor bile. Heinz'ı size anlatıp sinirlerinizi kaldırmak istemem ama Cimbom'a dünya yıldızı diye imza atıp, ki o dünya hangi dünya acaba? O bölgede altyapıdan bir oyuncu oynasın. Kazmalık yapacaksa da o yapsın zihniyetinin yerleşmesine sebep olan ilk futbolcudur kendisi. Ve gol bölgesi. Florin Bratu. Hagi, Popescu, Filipescu ve Adrian Ilie Galatasaray'da fırtınalar estirdiği için Rumen kontenjanından transfer edilen Bratu ve aynı dönemde kadroya katılan Ali Lukunku o bölge için çekişir. Ancak ben Bratu'yu daha kötü futbolcu olarak hatırlıyorum. Daha gençliğimin baharında bana Bratu gibi tırnak içinde golcü olan bir adamı izletmeye utanmadınız mı? Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Benim en kötü Galatasaray 11'im bu. İlla ki siz yorumlara yazdığınızda doğru lan bunu nasıl unuttum diyeceğim oyuncular da olacaktır. Siz de yorumlarda en kötü 11'inizi yazabilir, videoyu beğenebilir ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. Galatasaray'dan Campuzano bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Yetenek avcılarının Fatih Terim'e önerdiği ve oyuncunun transferi için onay aldığı Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a kış transfer döneminde imza atacak ve Boca Juniors'tan ayrılmak için de bavulunu hazırlamış durumda. Daha önce de Sarı Kırmızılıların transfer listesine girmeyi başaran yetenekli orta sahanın bu kez imzayı atacağı da gelen bilgiler arasında. El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti ancak Jorman yedek bırakılmayacak kadar değerli bir oyuncu. Bu nedenle takımın para kazanmasını isteyen Russo yetenekli orta sahanın Galatasaray'a transferine onay verdi. Campuzano Ocak ayında İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak ifadeleri kullanıldı. Kolombiya milli takımı ile iki maçta boy gösteren 25 yaşındaki Campuzano'nun güncel piyasa değeri 3 milyon euro ve oyuncunun Boca Juniors'la olan kontratı 2023 yazında sona eriyor. Gedson Fernandes'den Benfica yönetimine: bırakın gideyim.
Sezon başında 20 milyon eurodan fazla bonservis harcaması yaparak önemli oyuncuları kadrosuna katan Galatasaray, kış transfer döneminde de geçen sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Gedson Fernandes'i kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın 22 yaşındaki orta saha oyuncusu için Benfica kulübüne 10 milyon euroluk bir transfer teklifi yaptığı belirtildi. Bu sezon finansal fair play kriterlerinden ötürü oyuncu satmadan transfer yapamama yaptırımı UEFA tarafından kaldırılan Galatasaray, bu 10 milyon euroyu 3 yıla yayarak taksitli bir şekilde Portekiz kulübüne ödemek istiyor. Gedson Fernandes'le her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar Benfica'dan gelecek yanıtı bekliyor. Galatasaray bir yandan bu transferi bitirmek için çalışmalarını sıklaştırırken Portekiz ekibinde mutlu olmadığını ve Galatasaray'a transfer olmak istediğini Benficalı idarecilere bildiren Gedson da kulübüne rest çekerek transferin tamamlanması için önemli bir adım attı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kadroya katıldıktan sonra taraftarların sevgilisi haline gelen süper yetenekle Galatasaray'ın yollarının yeniden kesişip kesişmeyeceği devre arası transfer döneminde belli olacak.